çok beğendim. Makbule, baksana Murat bize ne güzel çiçek almış gördün mü? Ha e, ee, Muratcığım ben seni arkadaşım Makbule ile tanıştırdım mı? Makbule, Murat, Murat, Makbule. Ee, Makbule merhaba demeyecek misin? Aha ah Murat. Merhaba arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Sizler için yepyeni haberler hazırladık. Elçin Sango ve sevgilisi mutluluk pozu verdi. İş insanı Yunus Özdiken ve sosyal medya sevgilisi Elçin Sango ile aşk dolu pozlar paylaştı. Özdiken'in annesi ise çiftin mutluluk pozlarına yeni bir emoji ekledi. Annesinin paylaşımını gören Özdiken ise bir anne kresi diye ifadeler kullandı. Oğlunun mutluluğuna sessiz kalmayan anne Özdiken ise ikilinin aşk dolu pozuna paylaşıp hep mutlu olun çocuklarım notu yazarak yeni emojiler koydu annesinin paylaşımına sessiz kalmayan Instagram hesabından yayınlanan Özdiken ise bir anne klesi diyerek ifadeler kullandı. Bizden bu kadar arkadaşlar. Videoların devamını gelmesini istiyorsanız da, kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Hoşçakalın.